Kanserden diyabete birçok hastalığa karşı şifa, halsizliği anında alan bir bitki. Potasyum, B, C ve K vitamini, kalsiyum, demir ve folik asit bakımından oldukça zengin. Uzun süre tokluk hissi vermektedir. Mideyi korur, kabızlık sorununu tedavi eder. Kataraktı önlemeye bile yardımcı olan bu besin, vücudun kan şekeri oranını düzenler. Bronşit hastalığı için tam bir ilaç. Eklem ağrıları, dizde sıvı kaybı, menisküs ve kireçlenme gibi sorunlara iyi gelmektedir. Evet, mucizevi besin desek yeridir. Ama kullanım şekli çok önemli. Hangi ölçekte, nasıl kullanmamız gerekiyor, en çok dikkat etmemiz gereken bu olacak. Sizlere bu videomuzda sağlığınıza ciddi faydası olacak bir besinden bahsedeceğiz. Bamya tohumu. Öncelikle bamya tohumu nedir? Bamya bitkisinden elde edilen bamya tohumu magnezyum, folat, A, C, K ve B altı vitaminlerini barındırmaktadır. Ayrıca zayıflamayı destekleyen bamya tohumu vücuda sağladığı pek çok yarar sayesinde içerdiği zengin sebzeler arasında yerini almaktadır. Aynı zamanda beyin hücrelerinin canlı kalması ve yenilenmesine yardımcı olan bamya tohumu içeriğindeki B vitamini sayesinde unutkanlığı önlemede etkili olur. Bamya tohumu bağışıklık sistemini güçlendirerek vücudun hastalıklara karşı savaşmasında önemli bir rolü vardır. Faydalarını sizlere birazdan aktaracağız ama onun öncesinde bamya tohumunu nasıl kullanmamız gerektiği sorusunun cevabına bakalım. Kahveyle demlenerek tüketebilirsiniz. Bamya tohumu öğütülüp kavrulduktan sonra Türk kahvesi gibi pişirilerek tüketilebilir. Suyu içilebilir. Tohumlar sabaha kadar suda bekletilir, daha sonra kaynatılarak çıkan suyu tüketilebilir. Macun halinde tüketebilirsiniz. Bamya tohumları toz haline getirilip bal ve zeytinyağıyla karıştırılır. Macun kıvamına gelene kadar karışım her gün bir çay kaşığı olarak tüketilebilir. Tohumu direkt hap niyetine su yardımıyla yutarak tüketebilirsiniz. Evet, şimdi gelelim bamya tohumunun hangi hastalıklara şifa verdiği sorusunun cevabına. B ve C vitamini, potasyum, folik asit, demir, çinko ve kalsiyum açısından zengindir. Eğer bamyayı sevmeyen biriyseniz bamyanın tohumundan faydalanabilirsiniz. Alternatif tıpta yüzyıllardır kullanılan bamya tohumu sağlık sorunlarının çözüme kavuşturulmasında sıklıkla tercih edilir. Özellikle konu kanser ve bağırsak rahatsızlığı olduğunda bamya tohumu oldukça faydalıdır. İşte faydaları.
Yüksek vitamin ve mineral içeriğine sahiptir. Bamya tohumunda B grubu vitaminleri ile kalsiyum, demir ve çinko gibi mineraller bol miktarda yer almaktadır. Bu sayede düzenli olarak bamya tohumu tüketirsek kas ve kemik sağlığınızı korursunuz. Osteoporoz ve benzeri kemik hastalıklarının oluşum riskini azaltırsınız. Yüksek demir içeriği sayesinde kansızlık sorunu bulunan bireylerde kan değerlerinin normal ağırlıklara getirilmesine yardımcı olursunuz. Fosfor ve bakır minerallerini önemli miktarda barındırmaktadır. Bu nedenle vücudun gereksinim duyduğu mikro besin ögelerinin tam anlamıyla karşılanabilmesi için bamya tohumu mutlaka tüketin. Bir başka faydası enfeksiyonlara karşı korur. Bamya tohumunun faydaları arasında en yaygın olarak bilinenlerden bir tanesi enfeksiyonlara karşı koruyucu etkisidir. Virüs, bakteri, mantar gibi mikroorganizmaların yol açtığı her türlü enfeksiyon hastalığına karşı korunmak ve bu hastalıkların daha hızlı bir şekilde iyileşmesini sağlamak için bamya tohumunu tüketebilirsiniz. Kış aylarında sıklıkla görülen soğuk algınlıklarının yanı sıra bamya tohumu tüketerek ayak mantarlarından idrar yolu enfeksiyonlarına kadar her türlü hastalığa karşı önlemi vardır. Ve önemli bir hastalığın tedavisinde kullanılmaktadır. Kansere karşı korur. Tıpkı bamya sebzesinde olduğu gibi bamya tohumunda da bol miktarda antioksidan bileşenler bulunmaktadır. Bu bileşenler hücrelerin sağlığını geliştirerek kanserleşme eğilimine girmesini önler. Bu nedenle vücutta tümörlerin oluşumunu önler. Mevcut tümörlerin büyüme ve yayılmasını yavaşlatır. Sindirim sistemi üzerinde olumlu etkileri bulunan bamya, kolon kanseri başta olmak üzere birçok kanser türüne karşı vücudu korur. Ek olarak bamya tohumu vücudun savunma sistemini güçlendirir. Bu bileşenler bağışıklık sistemini güçlendirerek tüm hastalıkların önlenmesine katkı sağlar. Bir başka önemli faydası sindirim sistemini düzenler. Sindirim sisteminin düzenli bir şekilde çalışması için dikkat edilmesi gereken en önemli husus, besinlerle birlikte vücudun ihtiyaç duyduğu diyet liflerinin yeterli miktarda alınması. Diyet lifleri, besinlerin gastrointestinal sistemde sindirime uğramayan ve dışarı atılan kısmıdır. Bu lifler dışkı hacmini artırarak sindirim sisteminin çalışma hızını artırır. Bu nedenle kabızlık ve bağırsak tembelliği gibi sorunların oluşumunu önler. Bilişsel fonksiyonları iyileştirmektedir.
Bilişsel fonksiyonların iyileştirilmesi. Bu ne anlama gelmektedir? Beyin ve sinir sistemindeki hücrelerin canlılığını korumasına ve kendini yenilemesine yardımcı olan bamya tohumu, zengin B vitamini içeriği sayesinde sinir sisteminin sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlar. Bu durum bilişsel fonksiyonlar üzerinde olumlu etkiler oluşturur. Unutkanlık, konsantrasyon güçlüğü gibi sorunları önler. Aynı zamanda stresi azaltır, uykusuzluk sorununa çözüm üretmektedir. Bir başka önemli faydası, kilo vermeye yardımcıdır. Bamya tohumu tüketimi kilo vermek isteyen bireyler için oldukça faydalı. Lifli bir besin olması nedeniyle sindirimi uzun sürer. Bu nedenle hem kan şekerine ani yükseliş ve düşüşlere neden olmayarak yeme ataklarını önler, hem de midede daha uzun süre doluluk hissi oluştuğundan tok kalmanıza yardımcı olur. Tüm olumlu etkilerine rağmen bamya tohumu çok düşük bir kalori içeriğine sahiptir. yüz gram tohum yaklaşık olarak otuz kırk kalori içermektedir. Bu sebeple diyet uygulayan kişiler için diyette herhangi bir kalori yüklü oluşturmadığından rahatlıkla tüketilebilir. Evet, kısa kısa faydalarını tekrar edelim. Mideyi, asitliğini düzenler ve korur. Karaciğeri korumaya yardımcı olur. Kolon kanserini önler. Lif oranı yüksek bir gıda olduğu için tok tutar ve kilo vermede yardımcıdır. Vücudun kan şekeri oranını düzenler. Antioksidan özelliği vardır. Hafızayı kuvvetlendirir, zihni açar. İnsülin duyarlılığını artırır. Kabızlığı gidermeye yardımcıdır ve sindirimi düzenler. Bağırsakların temizlenmesine yardımcı olur. Astım ve bronşit gibi hastalıkların iyileşme sürecine destek olur. Peki bamya tohumu yutmanın zararları nelerdir? Bamya yüksek miktarda oksalat içerir. Böbrek taşı gelişiminde ana faktör kalsiyum oksalattır. Oksalat oranı yüksek gıdalar bazı kişilerde böbrek taşı riskini artırır. Aşırı tüketime bağlı olarak bazı yan etkileri vardır. Bu yüzden tüketim miktarına dikkat edilmeli. Hamilelik ve gebelik dönemindeki etkileriyle alakalı yeterince bilgi bulunmamaktadır. Hamile veya hamilelik şüphesi taşıyanlar doktor kontrolünde kullanması önemli. Alerjik bir bünyeye sahipseniz bamyaya alerjiniz olabilir. Bu yüzden yine mutlaka doktorunuz bilgisi dahilinde tüketmeniz önemli. Videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.